Yapalım, cezasını keselim.
VS'ye karışmıştı 2-3 kere kanka.
Tamam, cezasını keselim o zaman kanka. Yayında hemen.
Var lan bu taşak sende mi?
Cezasını keseriz kanka, affetmeyiz yani.
Bunun yanında bir tane de adam vardı. Esmer zenci miydi neydi?
Bak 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 bak. Aynen cezasını şimdi kesin kanka.
Buna kodum eşya.
Vur vur vur.
Kes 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 kes.
Vur vur.
Öyle VS'nin ortasında.
Vur amını sikeyim. Yok lan usta. Kanka esmer zenci miydi bunun kankisi?
Hayırlı geceler olsun başkan. Bir şey sorabilir miyim? Tabii başkan, hoş geldin.
Bununla birlikte geziyorlardı.
Yandaki Esmer Zenci.
Esmer zenciydi değil mi? He, o ikisi ibneler bana böyle her VS'mde karışıyorlardı götler.
Tabii başkan, hoş geldin.
Ben Mage'ydim ya bir aralar. Mage'yle de vs atıyorduk bunlarla. Kesemeyince.
Bunlar şeydi ya. Köpek gibi bir ara farmcı darlıyorlardı orada.
Ya farmcı darlasın abi.
Oo Jose, göremiyorum kankam. Göremiyorum seni. Göremiyorum. Göremiyorum. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Göremiyorum. Kör oldum.
Girersem öleceğim ya.
Kör oldum.
Bunu acaba atabilir miyim abi? Kanka beni tutsana Lunox. Çek beni. Dur dur. Şimdi değil.
Kör oldum.
Şimdi değil.
Kör oldum.
Çekeceğim ben. Elim bende olsun.
Selamünaleyküm.
Kanka.
Aleykümselam versus Orshop.
Çek ve Town attı. Ha, town attı.